Nasılsınız? İyi misiniz arkadaşlar? Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta nasıl iskelet, bu değil. Bunu yanlış yapmışım. Bu ikisinin bir de Creeper. Creeper kafasını nasıl düşüreceğinizi size göstereceğim. Bir tane mızrak arkadaşlar. Bir tane buraya yönlendirme arkadaşlar. Size acilen zombi piglin lazımsa yönlendirme büyüsünüzü vuruyorsunuz. Dur. Arkadaşlar gördünüz. Arkadaşlar bir de Creeper. Creeper, Creeper. Zombi. Arkadaşlar. Arkadaşlar bir de bir çakmak. Arkadaşlar gördünüz. Bir tane iskelet, zombi kafası. Bundan 3 tane kafa düşürebilirsiniz. Arkadaşlar bir tane zombi, iskelet, creeper. Bunların kafasını düşürebilirsiniz. Yine iki videolarımızdan görüşmek üzere arkadaşlar.